KDV mahsup kayıtlarındayız ve bir önceki videomuzu şöyle kapatmıştık. Ay sonunda devlete borçlu olursam devam kaydı nedir? Ya da ay sonunda devletten alacaklıysam devam kaydı nasıl olur? Buna değinmiştik. Şimdi buradaki devam kayıtlarını görmeden özel bir soru kalıbımız var. Ondan bahsedip ardından diğer fasıla geçeceğim. Şimdi bu özellikle kurum sınavlarında, yazılı sınavlarda tercih edilen bir soru tarzı. Bir tek soru üzerinden KDV'ye dair bütün bilgilerimizi tek tek ölçer. Şöyle demiş soruda, Temmuz ayı içinde ticari mal ve taşıt almışım. Aynı dönemde ticari mal satmışım. Sorunun sonuna gelin lütfen. KDV mahsup kaydını istemiş. Bakın bana hesaplanan KDV'yi vermemiş. İndirilecek KDV'yi vermemiş. Önce bunları belirleyeceğim. Ardından mahsup kaydını yapacağım. Bu da bizi KDV'ye dair ilk öğrendiğimiz noktaya geri götürdü. Hangi durumda KDV alınır? Hangi durumda KDV ödenir? Ticari mal alırsam KDV öderim. Aldığım ticari malın değeri 50.000, KDV'si %20'den 10. Taşıt satın alırsam KDV öderim. Bunu da indirilecek KDV yazacağım. 45.000'in %20'si 9.000. Ama ticari mal satarsam KDV alır. Buna göre sattığım ticari malın değeri 30.000, %20'den 6.000 KDV'si oldu. Alınan ya da alınacak olan KDV'yi indirilecek KDV, özür dilerim, hesaplanan KDV, ödenen ya da ödenecek olan KDV'yi de indirilecek KDV yazacağım. Ay sonunda indirilecek KDV şunlar yazılır. Ticari mal aldım, KDV ödedim 10. Taşıt aldım, KDV ödedim 9. Aktif hesap olduğu için bu borca yazar. Mal satarsam da KDV alırım. Bu da pasiftir, alacağını yazdım. Alınan KDV 6 ama ödenen KDV toplamda 19. Şimdi benden mahsup kaydını ister. Mahsup kaydı şuydu. Aldığın vergi bu sorudaki sayılara göre 6000, ödediğin vergi ise toplam 19. Aradaki fark kadar devlete borçlu musun yoksa alacaklı mısın? Ben aradaki fark kadar devletten alacaklıyım. Bunu devreden KDV hesabı ve borç tarafa yazmak durumundayım.
Benden mahsup kaydını istemişti. Hesaplanan ve indirilecek KDV'yi kapat. Hesaplanan KDV pasiftir. Borçlandırılarak kapatılır. Sayısı 6. İndirilecek KDV aktiftir. Onu da alacaklandırarak kapat. Sayısı 19. Devletten alacaklıyım. Bunu devreden KDV'nin borç tarafına yazdım. Aktif hesaptır. İlk kayıt borca yazılırdı. Şimdi aynı soruyu soralım. Devletten alacaklıysam devamında ne yapacağım? Cevap: haddimi bilip bekleyeceğim. Bu ayki alacak hakkı ertesi ay ya da aylara devrolur. Eğer devlete borçlu çıkarsam oradan düşeceğim. Borçluysam hemen ödeyeceğim. Buna göre 3 hesaplı KDV uygulaması dedim. Şimdi dikkat. Ocak ayı sonunda KDV hesaplarının durumu bu. İndirilecek KDV'deki sayı 1000, hesaplanan KDV'deki sayı 1500. Benden istediği mahsup kaydıydı. Artık iyi biliyorum ki hesaplanan KDV'deki sayı aldığım vergidir. 1500. İndirilecek KDV'deki sayı da ödediğim vergidir 1000. 1500 lira vergi alıp 1000 lira vergi ödersem ben devlete borçluyum. Bunu da ödenecek vergi ve fona yazalım. Yazalım. Hesaplanan KDV pasiftir. Borçlandırarak kapat 1. İndirilecek KDV aktiftir. Alacaklandırarak kapat 2. Devlete borçluyum. Bunu da ödenecek vergi fona yazdım. Şimdi devlete borçluysan şunu yapamazsın. Ödemeyelim. Bekleyelim. Bir sonraki ayın alacağı çıkar. Oradan düşeriz. Olmaz. Ay sonunda devlete borçlu isen bunu hemen devam kaydı olarak ödemek durumundasın. Buna göre arkadaşlar fiilen, yani günlük hayat bilgisinden bahsediyorum. Genellikle ayın 26'sı KDV 1 beyannamesi hazırlanır ve gönderilir. Yani şu, eğer devlete borçluysan önünde 4 ya da 5 gün kaldı. Ay sonuna kadar bu parayı devlete kuzu kuzu ödeyeceksin. Devlete borçluysan devam kaydı belli, borcunu öde. Peki borcu ödersem ne olur? A.
Ödemezsen ne oluyor hocam?
Borcum azalır. B. Param azalır. Etrafı Hanım sordu. Ödemezsem ne olur? Ödemezsen bir ertesi ay faiziyle beraber ödersin. Yine ödememekte inat edersen bir yurt dışı yasağı gelir. Bir kamu alacaklarından paranı alamaz hale gelirsin ki kamudan alacağın varsa senden borcu yoktur belgesi istenir. O belgeyi vermeden kamudan olan alacağını tahsil edemezsin. Velhasılı devlete borçluysan bu borçtan kurtulmanın tek bir yolu var. A. Öl, mirasçıların mirası reddetsin. B. Daha kolay öde ve kurtul.
O zaman en
En güzeli evet, ölmekten daha iyi bir seçenek. Borcumuzu ödeyelim. İki şey değişir dedik. Bir, devlete olan borcum azaldı. İki, param azaldı. Ödenecek vergi ve fonda, kasada, bilançoda yer alır. Bunların her ikisi de bilanço hesabıdır. Ama ödenecek vergi ve fon pasif. Çünkü devlete olan borç idi. Kasa aktiftir. Kural ne demişti bize? Pasif bir hesapta azalış olursa borç tarafa yaz, yani sola. Aktif hesapta azalış olursa onu da alacağı yaz. Mahsup kaydını yaptığında şayet devlete borçluysan devam kaydı, borcunu ödemelisin. Ödemeyi yaparsan da kaydın bundan ibarettir. Borçlu isen başka aya devredemezsin, ödemek zorundasın. Ha, bu ay ödemedim, ertesi ay faiziyle birlikte ödeyeceksin. Peki esas noktaya gelelim şimdi. Devletten alacaklıysam sevgili devletim bana ne diyordu? Sen bunu önümüzdeki aylara devret. İleride borç çıkarsa düşeriz. Çıkmazsa sen bunu devret. Ben devletim. Senin eninde sonunda bana borcun çıkar. O zaman düşeriz. Tamam. Yani devlet olmak herhalde tam olarak böyle bir şey. Şimdi 10. soruda arkadaşlar bize KDV hesapları ile ilgili bilgiyi vermiş. Diyor ki Kasım ayında devreden KDV var, sayısı 20. Aralık ayında da KDV hesaplarının durumu bu. Kasım ayında hesapları kapattığımda devletten alacaklıymışım. Devreden KDV'yi görür görmez aklına 3 tane kelime gelsin. Devletten olan alacak. Bu kadar. Aktif hesaptır. Alacağım 20. Kasım'da alacaklı çıktığımda sevgili devletim bana ne dedi? Sen bunu önümüzdeki aya ötele. Öteledim. Geldim Aralık'a. Aralık'taki veriler bu. Şimdi bu 3 hesaptaki sayının anlamı nedir? Farkı nasıl yorumlarım, buna bakacağım. Dikkat! Kayıttan da önemli detay şu. Sayıların anlamı, aradaki farkın yorumu. Bilgim ne? Hesaplanan KDV'deki sayı ne demekti? Alınan ya da alınacak olan vergi. Sayısı 75. Ben Aralık ayında 75 bin lira vergi almışım.
İndirilecek KDV neydi? Ödenen ya da ödenecek olan vergiydi. O da 30. Şimdi Aralık'tayım. Önce Aralık'taki hesabı bir göreceğiz. Devlete dedim ki aldığım vergi 75, ödediğim vergi 30. Ben Aralık ayı verilerine göre sana borçluyum. Borcum 45. Ama 45 bin borçlu çıktım diye koşa koşa gidip ödeme yapmam. Şimdi devlete hatırlat. Geçen aydan kalan 3 kelime devletten olan alacağın vardı ve bu alacağın 20 bindi. Buyurun hesaplaşalım. Borcun 45 bin, alacağın 20 bin olursa ki öyle, mahsuplaşınca ne kalır? Ben devlete borçluyum ama artık borcum 45 bin değil. Dikkat! Geçen aydan kalan alacak hakkından vazgeçtim. Artık benim devlete olan borcum 25 bin liradır. Şimdi ben bu soruya göre mahsup kaydını nasıl yapacağım? Buyurunuz lütfen kaydı. 1. Hesaplanan KDV pasiftir. Her ay sonunda borçlandırarak kapat. Sayısı 75'te kapattı. 2. İndirilecek KDV aktiftir. Onu da her ay sonunda alacaklandırarak kapat ve dur. Aldığım vergi 75, ödediğim vergi 30'du. Bunlar kapandı. Şimdi şu çizelgede en son duruma gel, bunu işaretle. Devlete borçluysan bunu ödenecek vergi ve fona yaz. Pasif bir hesap olduğu için de alacak tarafa yaz. Sayı 25 ve sorumu cevapla. Ayın başında kaç lira alacak hakkın vardı? Cevap 20. Peki ayın sonunda böyle bir alacak kaldı mı? Yok. Dikkat! Devlete borcun 45 bindi. Kaça düştü? 25. Neden? 45 bin liralık borcun 25'e düşmesinin tek bir sebebi var. Geçen ayki alacak hakkından vazgeçtim. Buna göre devreden KDV aktif bir hesaptı. Artışı borca, azalışı alacağı yazdım. Ayın başında 20 bin lira alacak vardı ama artık böyle bir alacak yok. Madem ki alacak hakkı kalmadı, o zaman devreden KDV'yi alacaklandır ve kapat. Yapacağım mahsup kaydının devamı budur. Devreden KDV'yi burada kapattık. Bir önceki aydan alacağın varsa bu ertesi aya ötelenir ve bu ertesi ayda devlete borçluysam yapacağım mahsup kaydı budur.
Demiştik ki muhasebe kayıtlarına baktığınızda şunun cevabını verin. Bu hesap neden burada? Hesaplanan KDV pasif bir hesaptır. Her ay sonunda borçlandırılarak kapatılır. Bu hesap neden burada? İndirilecek KDV aktif hesaptır. Her ay sonunda alacaklandırılarak kapatılır. Bu hesap niye burada? Mahsup kaydı yaptığımda devlete borçlu çıktım. Bunu ödenecek vergi ve fona yazdım. En önemlisi bu hesap niye burada? Ayın başında 20 bin liralık bir alacak vardı. Artık devletten bir alacağım kalmadı. Alacak hakkı kalmadı ise devreden KDV aktif bir hesaptır. Onu da alacaklandırarak kapatmak durumundayım. 3 hesaplı uygulama ile kastettiğimiz arkadaşlar tam olarak budur. Aralık ayında 20 bin lira devreden KDV var. Yani ben Aralık ayında devletten alacaklıydım. Ocak ayında da KDV hesapları böyle ise yapılan kayıt budur. Burada 3 temel soru kalıbı var. Birincisini aslında gördüm. Ay sonunda devlete borçluyuz. Peki devam edelim. Buyurun lütfen sıradaki soruya. Ekim ayında devreden KDV varmış. Tutarı 23. Anlamı 3 kelime. Devletten olan alacak. Ekim'deki alacak ne zamana devroldu? Kasım. Kasım ayında indirilecek KDV 140, hesaplanan 163, mahsup kaydını yap demiş. Sayıların anlamı nedir? Farkın yorumu. Burada mahsup kaydıyla kasıt tabii ki Kasım ayındaki mahsup kaydıdır. Ekim'de zaten bir mahsup kaydı yapmışım. Devletten alacağım var. Sayıları yorumlamaya hesaplanan KDV ile başlarım. Hesaplanan KDV'deki sayı neydi? Devletten olan alacak. Devreden KDV 23. Kasım ayında hesaplanan KDV 163, indirilecek KDV de 140. Bakın, devreden KDV aktif hesaptır. Sayı borç tarafa yazılmıştır. İndirilecek KDV aktif, sayı borca yazılmıştır. Hesaplanan KDV pasif, sayı ay içinde alacağı yazıldı. Şimdi bunların mahsup kaydı için sayıları yorumlayalım.
Hesaplanan KDV'deki sayı alınan vergiydi. Tanım hatırlayın. Ticari mal ya da hizmet alışından dolayı alınan ya da alınacak olan vergi hesaplanan KDV yazılır. Aldığım vergi 163. Ödediğim vergi 140. Dur bakalım şimdi. Aldığın 163. Ödediğin 140 ise fark kadar devlete borçlu musun, alacaklı mısın? Burada Kasım ayı verilerini baz alırsam ben devlete 23 bin lira borçluyum. Ama ödeme yapmadan şuna bakacağım. Daha önceden kalan bir alacak hakkım var mı? Var. Devletten olan alacağım da 23. Ekim ayında devletten alacaklı çıktığımda devlet bana ne demişti? Sen bunu ertesi aya devret, ileride borç çıkarsa düşeriz. Çıktı. Borcun 23, alacağın 23. Mahsuplaştığında dikkat, devlete borcun yok ama artık devletten bir alacağın da kalmadı. Ne borcun var ne de alacağın. Ne yapacağım? Adım 1. Mahsup kaydı yaptığıma göre hesaplanan KDV'yi kapat. Pasif hesaptır, borçlandır. İndirilecek KDV'yi kapat, aktiftir, alacaklandır. Şimdi dur. Bu soruda ödenecek vergi ve fonlar hesabını kullanabilir miyim? Hayır. En son durumu mutlaka işaretle demiştim. En son duruma bak. Devlete borcum var mı? Yok. Borç yoksa ödenecek vergi ve fonu da kullanamazsın. Ama devletten alacağın kaldı mı? O da yok. Sarbaşa ayın başında kaç lira alacağım vardı? 23. Ayın sonunda mahsuplaştım. Böyle bir alacak hakkı kaldı mı? O zaman devreden KDV'yi kapatacağım. Borcum yok. Devreden KDV aktif bir hesaptır. Ay sonunda alacaklandırılarak kapatılır. Bu da ikinci ihtimaldir. Bir önceki soruya bakınız lütfen. Bir önceki soruda mahsuplaştığımda nihai durum neydi? Devlete borçlu. Onu ödenecek vergi ve fona yazmıştım. İhtimal 2, mahsuplaştım. Ne borcum var ne de devletten bir alacağım kaldı. Şimdi son ihtimale bakacağız. Ki bu en çok karıştırılan ihtimaldir. Tahmin ediyorsunuzdur. Mahsuplaşma sonucunda hala alacağım varsa ne yapacağım? Onun için de buyurunuz lütfen son sorumuza 12.
Nisan ayında devreden KDV varmış. Anlamı devletten olan alacak. Kuralı alacaklıysan bunu sonraki aya ötelersin. Ben de Nisan'daki alacağım 11.000. Bunu Mayıs'a öteledim. Mayıs'ta hesaplanan KDV 11, indirilecek KDV 17. Şimdi buyurun mahsup kaydını yapın bakalım demiş. Sayıların anlamı aradaki farkın yorumuyla başladım. Hesaplanan KDV'deki sayı aldığın vergiyi gösteriyordu. Sayısı 21. İndirilecek KDV'deki sayı ödediğim vergiyi gösterir. Sayısı 17. 21 bin lira vergi alıp 17 bin lira vergi ödersen aradaki fark kadar sen devlete borçlusun ve borcun 4. Mayıs ayına göre devlete 4 bin lira borcun var. Peki geçmişe bir dön bakalım. Nisan'da devletten olan alacağın ne kadardı? 11. Şimdi uyuyan Etrabi Hanım'a soralım. Borcun 4000, alacağın 11.000 olsa mahsuplaşınca ne kalır? Borcun mu kalır, alacağın mı kalır? Birine 4000 borcum var ama 11.000 de alacağım var.
Ha, o zaman borcum kalıyor.
Eyvah eyvah. Etrabi Hanım nasıl alışveriş yapın? Borç ve alacağını karıştırıyor. 4000 borcunuz varsa, 11.000 de alacağınız varsa,
Ha, o zaman 6.000'de alacağım var. Evet hocam, kafam karıştı.
matematikte de arası pek iyi değil. 4000'den 11.000 çıkarınca 6.000 değil 7.000 kalır. Alacak kısmında haklıdır Etrabi Hanım ama alacağımızın tutarı ne kadar olacak? Tabii ki 7.000.
Hocam ben şey zannettim. Borcum çok diye zannettim.
Tamam, borcun 4.000, alacağın 11.000.
Ha, 7.000 kalıyor işte.
Mahsuplaşınca ne kalır? 7.000 kalır. Şimdi dikkat edin. En son durum alacak çıktı. Bunu mutlaka işaretledim. Değişmeyen bilgilerime döndüm. Benden istediği mahsup kaydıydı. Her KDV mahsup kaydının değişmez kuralı 1. Hesaplanan KDV'yi borçlandır ve kapat. Sayı 21. 2. İndirilecek KDV'yi alacaklandır ve kapat. Sayı 17. Dikkat! Bu soruda ödenecek vergi ve fonlar hesabını kullanamam. Çünkü devlete borçlu değil. Sorumu düşün. Ayın başında kaç lira alacağın vardı? 11.
Ayın sonunda mahsuplaştın. Kaç lira alacaklısın? 7. Soru net. 11 bin lira alacağın vardı. 7 bin lira kaldı. Alacak hakkının kaç lirasından vazgeçtin? 11 bin liralık alacağın vardı. 7 bin lirası hala duruyorsa alacak hakkının vazgeçilen kısmı 4.000'dir. O zaman bu kaydı yaparken sakın şuraya getirip devreden KDV 7 demeyin. Bu kalandır. Kalanın kaydı olmaz. Tekrar 11 bin liralık alacağın vardı. 7 bin lira kaldıysa kalan 7 bini kaydetmeyeceksin. 4 bin liralık alacak hakkından vazgeçtin. O zaman devreden KDV'de yazman gereken sayı 4'tür. Hocam kalan 7 ne olacak? Hiç. Bu soruda Haziran ayına ötelenecek. Haziran'da borçlu çıkarsam mahsuplaşacağım. Yoksa ötelemeye devam. KDV mahsup kayıtlarında kural neydi? Devlete borçluysan öde ama devletten alacaklıysan haddini bil, bekle. İleride borcun çıkarsa oradan düşüyordun.
Evet. Haddini aşma.
Aynen öyle. Şimdi devletten alacaklıysan bir yöntem daha size. Şurada mahsuplaşma işini yaptınız. Burada tekrar uyarıyorum. Kayıt çok nadiren sorulur. Genelde bize sorulan burasıdır. Eğer en son durumda hala devletten alacaklıysam üşenme ve şunu yap. Devreden KDV'ye bakarsam bu hesapta ne görmem gerekiyormuş? 7. Çiz bir tane büyük defter. Üzerine devreden KDV yaz. Bu hesap aktiftir. Ne görmem gerekiyordu bu hesapta benim? 7000. Peki sorunun başına dön. Ayın başında senin kaç lira alacağın vardı? 11.000. Onu da şuraya yazdım. Cevapla şimdi. 11.000 liralık alacağın vardı. 7.000'i kaldıysa sen bu hesabın neresine ve ne yazmışsındır? Şuraya 4.000 yazmışımdır. Vazgeçtiğin kısmı kaydedeceksin. Kalanın kaydı olmaz. 11.000 liralık alacaktan 7.000 kaldıysa hocam alacak hakkının 4.000 lirasından vazgeçtim. O zaman devreden KDV yazacağım sayıda 4.000 olur. Bakın 3 olasılık. İhtimal 1. Şurayı hatırlayın. Mahsuplaştığımda ne çıkmıştı? Devlete borçluyum. Bunu ödenecek vergi fona yazdım. İhtimal 2. Ne borç vardı ne alacak? Bu da son ihtimaldir. Hala devletten alacaklıyım. KDV mahsup kaydını ve KDV işlemlerini genel olarak tamamladık. Burada arkadaşlar KDV ile ilgili bilmeniz gereken 3 temel bilgi var idi. Bunu tekrar size bir hatırlatayım. Hangi durumda KDV alınır ve ödenir?
Aldığın ve ödediğin KDV hangi hesaba yazarsın? Hatırla, hesaplanan KDV pasifti. Neden? İndirilecek KDV aktifti. Neden? Konu boyunca anlattığımız her şey aslında konunun en başında vurguladığımız bu 3 tane temel bilgiye dayanır. KDV hesaplarını iyi kavramak istiyorsanız bu kısmı iyice bir toparlamamız gerekir. Peki, KDV ile alakalı videomuzun ve bir konumuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın efendim.